Anlam, yazan ve seslendiren Mehmet Ali KESKİNKILIÇ. Pandemi döneminde çalışan bağlılığı ve motivasyon konulu bir webinara katılmıştım. Konuşmacı çalışan bağlılığı ve motivasyonun anlamda vücut bulduğunu, temel felsefenin anlam olduğunu söylüyordu. Yani yaptığımız işe yüklediğimiz anlam. Eğer çalışan işine bir anlam yüklüyorsa en büyük motivasyon unsurunun bu olduğunu söylüyordu. Ata Demirer'in Berlin Kaplanı filminin sonunda ringde rakibine yenilirken sevgilisinin geldiğini gören Ata Demirer antrenörüne dönerek "Uğruna dövüşeceğim kimse yoktu şu ana kadar" diyerek ringe çıkar ve rakibini yener. İşte orada bokstaki dövüşte bir anlam yüklemesi, uğruna dövüşeceği biri olması onu motive eder. Mayıs ayı içinde birçok anlam barındıran bir ay. Başlangıçta Emek ve Dayanışma Günü, ardından Anneler Günü ve 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Hepsinin anlamı çok büyük. Emek, alın teri, çalışmak, üretmek ve helalinden kazanmak. Alın teri ne kadar anlamlı. Zaman vermek, emek vermek ve ortaya bir hizmet, ürün çıkarmak ve benim demek. Helalinden demek. Helal haram ayrımı var. İçinde hak var, adalet var. Bu vesileyle 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü kutlu olsun. Anneler Günü. Anne. Tek kelime kitap gibi kelime. Üzerine şiirler, kitaplar yazılmış, filmler çekilmiş, nice akademik çalışmalara konu olmuş. Uğruna neler neler yapılmış, bilimin konusu olmuş. Bu vesileyle tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun. Haklarını ödeyemeyiz annelerimizin. Ahirete göç edenlerin mekanları cennet olsun. 19 Mayıs, bir bağımsızlık, egemenlik destanının başlangıcı, bir kurtuluşun başlangıcı, vatan olmanın, vatan için mücadelenin başlangıcı. Binlerce kilometrelik yol bir adımla başlar sözünün sanırım en iyi anlatan adım. İçinde ne anlamlar var. Buraya yazmakta sığmayacak kadar büyük bir anlam. Bağımsızlık, egemenlik ve kurtuluş ateşini yakan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ile onlara inanmış ve adanmış bir milletin başarısı bu. Uğruna ölünecek bir vatan için kendini adamışların başarısı. Bu başarının neticesi işte bu satırları yazabilmek, bu topraklarda yaşıyor olmak. Bu vesileyle 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı kutlu olsun.
İşte bu ayın anlamından üç örnek. 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü, 9 Mayıs Anneler Günü ve 19 Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı. Çalışan bağlılığından geldik buraya, anlam dedik. Anlam denilen sözcük ne yaparsan yap, bedenle ve ruhla yap demek. Yaptığın işe bir anlam yükle, bir amaca hizmet etsin. Ve sen bunun haklı gururunu ve onurunu yaşa. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çalışırken nöbet tutan arkadaşlara, siz burada nöbet tutarak milli iradeye ve milli egemenliğe hizmet ediyorsunuz derdim. Türkiye Büyük Millet Meclisi milletin iradesinin sembolüdür. Nöbet tutanlar, güvenliğini sağlayanlar aslında neye hizmet ettiğini bilsinler isterdim. Çalıştıkları yerin anlamını içlerine sindirsinler ve nöbet tutan gözler bu anlamla baksın isterdim. Öyle de olduğunu yaşayarak gördük. Sonuç olarak sevgili okurlar, ne yaparsanız yapın bir anlamı olsun. Ruhen ve fiziken yapın. İçinde bir felsefe, bir amaç barındırsın. Bir amaca hizmet etsin ve içinde değerleriniz olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.